Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft'ta bir bölüm başlatacaktım. Hatta bir tane videonun yorumunda yazdım. O videonun linki de kartlar kısmında var. Oraya, o videoda gidip bakabilirsin. Başlatacağım haberini verdim. Arkadaşlar şimdi ben böyle bir yerde doğdum. Buralara bir yere ev yapacağım ama ilk başta odun kırmam gerekiyor. Şurada bir sürü ağaç var. Hemen gidip kıralım. Hemen kıralım. Şöyle şunları kır. Aa, çubuk çıktı. Bedava. Çubukla nasıl daha hızlı kırabiliriz ya? Şöyle boş elle daha hızlı kırıyor. Tohum çıktı şimdi de. Arkadaşlar envanterde baştan üç tane şey çıktı. Arkadaşlar bekleyin, ben bir hemen bir şey yapacağım. Yaptım hemen. Çok hızlı yaptım. Arkadaşlar burada iyi ağaç, iyi ağaçlar vardı. Bir sürü ağaç kırmam gerekiyor bunu yapmak için. Hemen kıralım. Arkadaşlar şimdilik on tane odun yeter. Şimdilik bir ev yapmak için on tane odun yeter. kırk tane tahta geldi zaten. Evimi şuralara bir yere yapmayı düşünüyordum arkadaşlar. Evimin şeyini on bloktan yapsam iyi olur. Heh, on blok. Neyse oradakilerini zaten sonra kapatırız toprakla oraları. Heh, on dokuz tahtamız kaldı. Tamam. Arkadaşlar şimdi şuradakiyle birleştirelim. Tam da yapmaya yetti. Oraları hemen toprakla kapatmak için birkaç çimenlik.
Heh. Tamam. Arkadaşlar altı tane toprağımız oldu. Yok, yetmiyor bile. Arkadaşlar bir sürü toprak kırmak için ben daha sonra kürek yapacağım. Şimdilik böyle yapalım. Heh. Arkadaşlar on bir tane daha toprak aldım. İlla şunu kırmam mı gerekiyor? Arkadaşlar oranın tamamını sonra kapatırım. İlk başta evi türünü yapayım. Neyse şimdilik böyle iyi. Birazcık da odun kırayım. Arkadaşlar birazcık da odun kıralım. Çubuk almamız gerekiyor bizim, ondan kır bunları. Çubuk gelirse iyi. Yok. Başka bir şey gelmedi mi ondan başka ya? Bakıyorum daha hiç. Hiçbir şey çıkmıyor bu ağaçtan da. Bu ne? Bu ağaç ne uğursuz. Uğurlu ol birazcık ya. Heh, çubuk. Uğursuz deyince hemen verdi bak. Bunda bir hacklik var. Arkadaşlar hemen şöyle sekiz tane yaptık. Eve koymak için bir tane de çalışma masası yapalım. Hemen şuraya aç. Bir dakika, seçemedim. Arkadaşlar bu arada oyunum İngilizce. Söyleme istemediğiniz gereken İngiliz, anlamadığınız İngilizce kelime olursa bana sorun, ben söylerim. Bakın şuraya koydum hemen. Arkadaşlar şimdi bunda da bir kazma yapalım. Bir tane de yap, bir tane de tahta kazma yaptım. Tahta balta iyi olur da neyse. Şimdilik şimdilik tahta balta yapmayalım. Zaten bir tane daha odun kırsam tahta balta yapabiliyorum.
Arkadaşlar fazla da uzaklaşmamayı düşünüyorum. Bir tane odun kırdım. Hemen. İki tane de tamam. Üç tane kaldı. Üç tane de bir balta yaparız. Heh, bir de koyun var. Yok, bu koyundan al, öldürmeyeceğim. Başka bir koyun bulalım. Şurada evimiz. Sanki buralarda bir tane koyun vardı. Ha. Kaçma gel. Aldım üç vuruş. Arkadaşlar herkes bana saldıracak. Hemen acil kendimi korumam korumam için kendimi şöyle bir kap kapalı bir şey yapacağım. Şuraya. Yine de bir tanesine sonra. Arkadaşlar neyse şimdilik bu kadar yapalım. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.